Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde bilimsel gelişmeler ve etkilerini birlikte inceleyeceğiz. Bilinenlerden yararlanarak daha önce bilinmeyen yeni bir bulguya ulaşmaya ve yeni yöntem geliştirmeye buluş ya da icat adı verilmektedir. Yapılan bir buluş zaman içinde çeşitli kişi ve toplumların katkılarıyla geliştirilip daha kullanışlı hale getirilir. İnsanları buluş yapmaya yönlendiren etkenler şu şekildedir. İlk olarak arkadaşlar ve en önemlisi merak duygusudur. Ardından karşılaşılan problemler, insanların ihtiyaçları, bilgi birikiminin artması, çevreyi ve doğayı öğrenme isteği, insanların doğaya hakim olmak istemeleri, insanları buluş yapmaya yönlendiren etkenlerdir. Geçmişten günümüze bilimsel birikime katkıda bulunan gelişmelerden bazılarına bakalım. İlk olarak matbaa. Çinlilerin icat ettiği matbaayı Alman Gutenberg geliştirmiştir. Gutenberg'in geliştirdiği modern matbaa sayesinde eserler çoğaltılmış, fikirler daha hızlı ve kolay yayılmaya başlamıştır. İkincisi tekerlek. Sümerler tarafından icat edilmiştir. Tekerlek, ulaşım, ticaret, yük ve eşya taşımacılığı, göç faaliyetleri ve tarım alanlarında katkı sağlamıştır. Barut Çinliler tarafından icat edilmiştir. İlk zamanlar havai fişek yapımında eğlence amaçlı kullanılmış, sonraki yıllarda yol yapımı, maden arama ve savunma sanayisinde de kullanılmıştır. Para Lidyalılar tarafından icat edilmiştir. Paranın bulunmasıyla takas usulü sona ermiş ve ticaretin gelişmesini sağlamıştır. Mürekkep ilk defa Mısırlılar ve Çinliler tarafından kullanılmıştır. Kandillerden çıkan isin bitki zamkları ile karıştırılması yoluyla elde edilmiştir. Cam, Fenikeli denizciler tarafından icat edilmiştir. Kum ve soda karıştırılarak elde edilen cam sanatı Türklerle birlikte zirveye ulaşmıştır. Osmanlı Devleti'nde Çeşmi Bülbül önemli bir cam süsleme sanatıdır. Pusulayı Çinliler icat etmişlerdir. Daha sonra Avrupalılar tarafından geliştirilmiş ve pusula denizciliğin gelişmesini sağlamıştır. Güneş yılı esasına dayanan ilk takvimi Mısırlılar keşfetmiştir. Dünyanın şekli. Dünyanın şeklinin yuvarlak olduğu ilk kez Magellan'ın dünya turuyla ispatlanmıştır. Daha önce birçok bilim insanı dünyanın şekliyle ilgili fikirler ileri sürmüş, araştırmalar yapmıştır. Bu bilim adamlarından bazıları. İlk olarak Pisagor. Pisagor dünyanın güneş etrafında döndüğünü ifade etmiştir. Biruni dünyanın yuvarlak olduğunu ve döndüğünü söylemiştir.
Galile dünyanın güneş etrafında döndüğünü savunmuş ve bu düşüncesinden dolayı Avrupa'da o dönemde Engizisyon mahkemelerinde yargılanmıştır. Buharla çalışan makine, sanayi devriminin temeli buharla çalışan makine ile atılmıştır. Avrupa'da meydana gelen bu gelişme sanayinin yanı sıra her alanda kullanılmıştır. James Watt'ın su gücü ile çalışan makinesi zamanla geliştirilerek fosil yakıtın yanı sıra elektrikle, hatta günümüzde yenilenebilir enerji kaynakları ile çalıştırılmaktadır. Kütle çekim kanunu. Daha önce Biruni ve Hazini çalışmalarında kütle çekiminden bahsetmişlerdir. Ancak Newton kütle çekimiyle ilgili yaptığı araştırmalar sonunda ortaya daha detaylı ve sistematik bilgiler koymuştur. Yeni fikirler, yeni teknolojiler. Bilim insanlarından Feynman yaptığı araştırmalar ve verdiği bilgilerle nanoteknolojinin fikir babası olmuştur. Marie Curie ise kararlı ve azimli çalışmasıyla radyoloji bilimini kurmuş ve bu alanda Nobel ödülü kazanmıştır. Etkinliğimizi yapalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun olan ifadeleri yazınız. Birincisi, Orta Çağ Avrupa'sında kilise bilimsel araştırmaların önünde engel teşkil etmekteydi. İkincisi, coğrafi keşiflerde bulunan denizciler sürekli aynı yöne giderek dünyanın şeklini ispatlamış ve kilise anlayışının yanlış olduğunu ortaya çıkarmışlardır. Üçüncüsü, dördüncü yüzyılda Avrupa'da geliştirilen matbaa sayesinde bilginin yayılması kolaylaşmıştır. Dördüncü etkinliğimiz kütle çekim yasasının keşfedilmesi, uzay ve gezegenler hakkında birçok bilginin öğrenilmesini, uzaya insan ve uydu gönderilmesini sağlamıştır. Beşincisi, buharlı makinenin icadıyla üretim ve ulaşım, ticaret alanlarında ilerlemeler yaşanmıştır. Altıncısı, İncil'in başka dillere çevrilmesi sonucu kilisenin kutsal gördüğü birçok şeyin yanlış olduğu ortaya çıkmış. Bu durum üzerine din adamları ve yenileşme hareketi olan reform hareketlerini başlatmışlardır. Etkinliğimizi bu şekilde dolduruyoruz. Sıradaki etkinliği arkadaşlar sizlere ödev olarak bırakıyorum. Arkasından gelen konu değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi yedinci sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndan tamamlayabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.